Şöyle ben alışveriş yaptım geldim. Ee, soğan reklama gelmiş. Şöyle beş kiloluk soğan iki buçuk lira. Şöyle görüyorsunuz. beş kiloluk soğan iki buçuk lira. Aslında normalde beş lira ama e, reklama geldiği için beş liraya gelmiş reklama. Şöyle üç torba soğan aldım ben. Çünkü ben soğanı çok kullanıyorum. Kullandığım için de soğanı çok aldım. üç torba aldım. Lahmacun ne yaptığımda ben kullanıyorum. İşte şöyle dört tane, üç tane soğan aldım. Şöyle turşu aldım arkadaşlar. Ee, salatalık turşusu bu. Bundan beş tane aldım. Çünkü şişesini kullanayım, şey, şey kullanayım diye. Konserve yapacağım, domates konservesi ya. Bunun şişesinin biri birli bir euro yani. Bildiğiniz gibi burada zaten şişe yok. Vardır, vardır, illaki vardır da eksporta gitmem lazım. Eksporta da kim gidecek? Şöyle beş tane şişe aldım. Şişem çoktu ama şey yaptım. Ee, izine gitmeden önce şu dolabın içini temizledim. Şişeleri hep çöpe atmıştım. Bunlar yeni aldım. İçin turşusunu yeriz. Ee, şişelerine de şey, domates konservesi yaparım diye düşündüm. Kapaktan zaten Türkiye'den kapak almıştım. Bu kapakları, o kapakları deneyeceğim. Şöyle domates aldım. Domatesleri sos yapacağım şimdi. Ee, bu domatesin beş yüz gramı altmış, yetmiş, altmış kuruş muydu? altmış. Yok pardon, yetmiş kuruştu. Yani bir kilosu, bir kilosu yüz kırk kuruşa geliyor yani bir lira bir de kırk kuruşa geliyor. Şöyle kaç kilo almışım. Çünkü kolumda getirdiğim diye getiriyorum diye az aldım. dört kilo almışım. dört. Şurada da kaç kilo almışım? Ee, burada da üç yüz üç kilo üç yüz otuz sekiz gram almışım. Bunun hepsine on lira on lira seksen kuruş verdim arkadaşlar şöyle. Şimdi bunları ben yerine yerleştireyim. Şimdi de benim oğlan ekmek almış gelmiş arkadaşlar. Ben iki tane ekmek istedim. O da gitmiş dört tane spot brot almış gelmiş. İkimiz nasıl yiyeceksek. Dedim nasıl yiyeceğiz Muhammed diye sordum. O da dedi komşularına dağıtıver dedi. İşte benim oğlan da böyle hak niyetli arkadaşlar. Şöyle bu soğanı ne yapıyorum arkadaşlar? Şu sepetimin içine koyuyorum soğanımı. Ee, buradan alıp kullanıyorum. Dışarıdaki koltuğun altına koyuyorum.
Şu sarı bezi şöyle altına seriyorum. Ee, yağ kabukları var ya, soğanın kabukları şişmesin. Tabana dökülmesin diye dökülüyor böyle işte. Şöyle döküyor. Ben torbasında kullanmasını sevmiyorum. Şöyle. Soğan da tazeymiş. Şöyle bunları da çöpe atıyorum. Şöyle bir ileğenim var arkadaşlar. Ee, dışarıda iki tane şu koltuğun altına koyuyorum. O koltuğun altında duruyorlar. Çünkü yerimiz yok, fazla bir yerimiz yok koymak için. Şöyle koyuyorum. Şunu da öyle alayım. Çünkü ikisini de beraber alırsam ağır olur. on kilo çünkü. Şöyle koltuğun altına koydum arkadaşlar. Şunu da yine koltuğun altına koyuyorum. Koltuğun altında iyi oluyor. Şunları da dışarıda dolabın içine koyayım. Şöyle şişeleri de getireyim. Bunları koyacağım. Daha şurada da var.
Dün şöyle iki tane de leğen aldım arkadaşlar. Bak şöyle. Ee, beyazını aldım. Ama benim mavisini biraz daha çok sevdiğim de Fadime dedi bundan alalım. Şişesi çok güzel şöyle. Kabı çok güzel. Hah, lazım olur diye aldım yani. Şöyle benim iki alma hastalığım var arkadaşlar. Ne alırsam iki almam lazım. Şu domateslerimi de suya, sıcak suya koyayım. Kabuğunu soyayım. Ee, öyle konservesini yapayım. Ben şimdi bir su koyayım. Şu masanın üstünü bir sileyim. Şöyle domatesin kabuklarını da soyuyorum arkadaşlar. Kaynar suya koydum. Bak şöyle. Şöyle soyuluyor kabukları. Kaynar suya koyduğun zaman. Çünkü kabukları kalınmış domatesin. Kalın kalın. O da böyle soyduğun zaman güzel oluyor. Şöyle bakalım. Suya girdiği zaman domatesler böyle oluyor. Domates de güzel domatesmiş. Turos domatesi. Şimdi e, domatesinin, kışın domatesinin tadı değişiyor arkadaşlar. Kışın domateslerin tadı pek güzel olmuyor. Kabuğu da bayağı bir kalınmış. Görüyorsunuz. Şurada da çorba yapıyorum. Şey, e, domates çorbası. Böyle yapıyorum. Şöyle bıçağla şöyle bir kesiyorum. Kaynar suyun içine koyuyorum. O oradan pişiyor. Ay. Ben tekniğimi böyle yapıyorum. Çünkü çabuk soyuluyor domates böyle. Bıçağla kesince, böyle bıçağla soyarsam o zaman çok bekletmeyeceğim suda. O zaman suyu beklettiğin zaman şey oluyor. Te içine işliyor. Çok bekletmeyeceğim suda. Şöyle yapayım. Bazısı da soyulmam diyor bak. Bu az durmuş suyun içinde. Şöyle. Şimdi kabuklar açılmaya başladığı zaman alıyorum sudan.
Şurada da domates çorbam var. Bu da çok oldu. Aslında bir poşetini salsaydım iyi olurdu da bakın nasıl kabuğu soyuluyor. Acayip kalınmış kabuğu da. Tencerede de şöyle biraz doğruyorum. Ay, şurada çok mu kaldı suda ne? Kaynattıktan sonra da çiğlere cam kavanozları alacağım. Taşıyacağım diyor. Bakın şöyle olduğu zaman alıyorum sudan. Kabuğu şöyle şey olduğu zaman, yarılmaya başladığı zaman alıyorum sudan. Altını kıstım ya. Şöyle Siemens tencereme de aldım. Şöyle kesiyorum bak. Daha tam, tam olmamış da yani daha çiğ. Dün almaya gittim, biraz göylüydü. Dün almadım. Bugün biraz kızarmışlarını koymuşlar. Ama etli domatesmiş. İyi salçası olur bunun. Evet, şunları alayım gayrı. Çünkü çok şiderse su içine işliyor. Kalırsa. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Biri de şu suyun ağzını kapatayım. Kaynamaya başlasın. Zaten iki çiğlik daha var. Şöyle domates soslarımı yaptım arkadaşlar. Burada tam on beş kilo, on beş on altı kilo domates var. Ben domatesin kabuklarını soyduğum için fazla şiş olmadı yani. Ama çok güzel oldu. Böyle şişelerin, şişelerde her birisi bir rengarenk diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Bolca dokuz tane şu turşudan aldım geldim. Salatalık turşusu aldım geldim. Onun içini de boşalttım kapaklarıyla. Yeni kapak alıp gelmiştim Türkiye'den. Şu kapakları da ondan kullandım. Yani ağzı açılanları geri kapat çittim yani. Onların ağzına da o döndürdüğüm zaman suyu akmaya başlayınca geri değiştirdim kapakları. Ağızları da güzel tutmuş. İşte soslarım bunlar arkadaşlar. Dünden, dün akşamından bugün sabah bundan uğraştım. Çünkü kabuklarını soyduğum için beni biraz yorucu oldu.
Şöyle sos, domates sosumu yaptım arkadaşlar. Yeniden bir daha gittim aldım geldim. on kilo daha domates aldım geldim. Şöyle domateslerimi, şişelerimde her birisi bir ayrı ayrı derseniz mecbur burada böyle yani. Vardır illa ki şişe vardır da gidip almak lazım. Oraya da kimle gideceğim? Çocuklar çalışıyor. Gelinlerin de artık evleri uzak. Şu kapakları da Türkiye'den getirmiştim. Bu kapaklar yeni. E, kapağı tutmayanları o kapakları koydum. Öbürlerini bunların kapakları tuttum. Şunları da yeniden turşu almıştım. Ee, içini boşalttım. İçini boşalttım. Bunları da böyle koydum. Kaç tane almışım? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane de turşu şişesi almış. Salatalık turşusu aldım. Bunları da boşalttım. Bunları da içine koydum. Şöyle kaç tane de şey aldım geldim. iki, iki, dört, altı tane de leğen aldım. Şöyle küçük leğenlerden bunlar. Türkiye'de lazım oluyor böyle şeyler. Mesela et yıkadığında, ondan sonra salata yaptığında çıkartamadım içinde. Rengi de hoşuma gitti şöyle. İki tane de beyaz almıştım. Şu şeysi çok güzel. Şu malı var ya. Aynı tüpürün malı gibi. O yüzden içi böyle parlak, dışı da böyle. Türkiye'de lazım oluyor arkadaşlar. Türkiye'ye götürürüm bunları. Ayrı ayrı hep her şeye bir şey kullanabiliriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Turşumu da böyle boşalttım arkadaşlar. Ee, daha üç değil, yoğurt kovasına boşalttım. Yoğurt kovalarını ben atmıyorum. Böyle lazım oluyor bazı şeyleri. Onlara boşalttım. Şurada da çorba yapmıştım. Domates çorbası, çorbası yapmıştım. Ama hiç de içmedim daha.